Günümüzde oynayabileceğimiz sayısız oyunlar var. Bunlar sadece M M O R P G değil, hemen hemen her türde sınırsız oyun çeşidine sahip olabiliyoruz. Ama bir dönem neredeyse hepimiz aynı oyunları oynuyorduk. Çünkü seçeneklerimiz çok kısıtlıydı. İnternet kafelerde büyüdük hepimiz. Çok iyi biliyorsunuz siz de o dönemleri. Bilgisayarlarda sadece birkaç oyun vardı ve bütün masalarda da bu oyunlar açık oluyordu. Ve tahmin edeceğiniz üzere bu oyunlardan biri de Metin iki idi. Hepimizi bilgisayar başına hapseden, lise yıllarımızı bitiren ve bir dönemin hiçbir baltaya sap olamayan neslinden bahsediyorum. Tam olarak hayatımızın içinden geçmişti. Bu oyun o zamanlar o kadar güzeldi ki o sıralarda verdiği duyguların zerresini günümüzde alamaz olduk. Bu oyun zaman içinde gelişmek yerine geriye doğru koşarak gitti ve adeta battı diyebilirim. Daha doğrusu aslına bakarsanız Metin ikinin tam battığını söylememiz çok da doğru olmaz. Zira oyunun halen popülerliğini korumaya devam ettiği de bir gerçek. Bunun sebebi orijinal sunucularından dolayı değil, oyunun P V P serverlarından kaynaklı. Çünkü orijinalinin hiçbir esprisi kalmadı artık. Zamanınızı harcayıp karşılığında koskoca bir hiç alıyorsunuz. Fakat bir dönem ne kadar popüler olduğunu hatırlayan arkadaşlar Metin ikinin şu anki halinin içler acısı olduğunu görebiliyordur. Benim de yıllarımı eriten, çocukluğumu bitiren illet ve eğlenceli bir oyundu diyebilirim. Oyunun batmaya doğru ilerlemesinin belli başlı birçok sebebi var ve hepsine bugün değinmeye çalışacağım. Videomuz biraz uzun olacak. Bu yüzden eğer o anlara dönmek istiyorsanız kesinlikle tek bir saniyesini bile atlamadan izlemenizi öneririm. Şimdi önce bu efsane oyunun gerçek bir efsane olduğu günlere doğru bir yolculuğa çıkalım ve Metin ikinin bitişine kadar yapılan bütün hamleleri tek tek inceleyelim. Metin bir. İlk başta neredeyse dönemin oyuncularından hiç kimsenin bilmediği ve yalnızca Asya pazarına sunulan Metin bir vardı. Alışık olduğumuz Metin iki tarzı bu oyunda daha çok basit grafiklerle oyunculara sunulmuştu. O dönem oyun Asya pazarında büyük bir beğeni toplamış olsa da dünyaya açılamadı. En büyük sebeplerinden birisi Metin birin geliştiricisi olan Yamir Entertainment henüz yeni kurulmuş bir şirketti. Yamir bu oyunda başarılı sonuçlar alınca da Metin biri dünyaya açmak yerine Metin ikiyi geliştirmeye karar verdi. iki bin üç yılında Metin ikinin ilk şemaları hazırdı ve hali hazırda var olan oyuncu kitlesi bu oyunu merak içinde bekliyordu. Oyundaki grafikler iyileştirilmiş, yeni kamera açılarıyla birlikte birçok yenilik de oyuna eklenmişti. iki bin dört yılına geldiğimizde Kore'de düzenlenen etkinlikle Metin ikinin kapalı betası piyasaya sürüldü. Metin iki bu yapılan etkinliğin gözde oyunlarından biri oldu. Hemen hemen her ülkeden şirketler oyunun yayıncısı olmak için o zamanlarda sıraya girmişti. Asya pazarındaki oyuncular bu yeni oyuna en az bir önceki oyun kadar ilgi gösteriyordu. Tanıtılmasının üzerinden geçen iki yılın ardından iki bin altı yılında oyunun yayıncılığı Gameforge'a geçti. Gameforge Metin ikinin büyümesindeki en büyük girişimlerden birini gerçekleştirdi.
Metin iki dünyaya açılmaya başladı. Avrupa'da açılan ilk server Almanya oldu. Ardından diğer ülkelere yayıldı ve yaklaşık bir yıl gibi bir sürenin sonunda da Metin iki on yedi dilde oynanabiliyordu. Türkiye'de ise iki bin yedi yılına gelindiğinde Türkçe dil seçeneğiyle piyasaya sürüldü. Ve oyun tüm Avrupa'da büyük bir oyuncu kitlesine ulaşmayı başardı. Bu sayılar sekiz milyonlara kadar çıkabiliyor. Bu noktadan sonra ise oyunun çöküşünün temelleri atılmaya başlandı. Gameforge tarafından satın alınması oyunu adeta popülerliğinin zirvesine taşımıştı. Ancak öte yandan da çok fazla oyuncuya ulaşılması beraberinde sorunları da getirdi. iki bin dokuz yılına geldiğimizde oyunculardan şikayet üstüne şikayet gelmeye başladı. Bu şikayetlerin başında da oyundaki hatalar, hileler ve dolandırıcılıklar geliyordu. Oyunda bir anda herkes hileci olmuştu. O dönemlerde oyunu oynayanlar hatırlar. Şu dolunay kılıcını ver artı dokuza basayım ya da elindeki dolunay ya da çeliği iki tane yapayım mı gibi söylemlerle de az insan dolandırılmadı. Başka bir oyuncuyla ticaret penceresini açmaya korkar olmuştuk o dönemlerde. Tabii bunlar sadece hile kullanmadan yapılan basit dolandırıcılıklardı ve bu sıralarda da hile kullanımı çok yaygın değildi. Derken ülkemizde bir patlak daha baş gösterdi. Metin ikiden için çocuklarınızı bu oyundan uzak tutun başlıkları atılmaya başlandı. Dilerseniz önce haber videosunu izleyelim, ardından anlatmaya devam edeceğim.
Göreceğiz. Ankara'ya geçelim. Zira Ankara'da çocukların oynadığı bir bilgisayar oyunundan çıkan kavga korkunç bir cinayetle sonuçlandı, göreceksiniz. on üç yaşındaki çocuk evine gelen kendisiyle yaşıt ikizlerden birini çekiçle öldürdü, diğerini de yaraladı ve sonra intihara kalkıştı.
Metin iki diyorlar işte, aralarında tartışmışlar.
Bilgisayar oyunu bir kez daha can aldı. on üç yaşındaki çocuk evine gelen arkadaşları ikiz kardeşlerden birini çekiç ve bıçakla öldürdü. Diğerini de yaraladı.
Oyun oynarken abi birbirine girmişler işte. O da bıçak almış mutfaktan. Bıçakla kalbine saplıyor, çekiçle de kafasına vuruyor.
Metin ikinin iki farklı kitlesi vardı. Bir kesim sonunda aradığı M M O R P G'yi bulmuş, kendi halinde zindanlarda örümcek kesip ticaret yapanlardan oluşuyordu. Diğer bir kesim ise yalnızca hırsızlık yapmak ve bunu gerçek hayatta paraya dönüştürmek için oynuyordu. Oyundaki hesapların ve eşyaların gerçek hayatta alınıp satılması yaygınlaştıkça insanlar daha da saldırganlaşmaya başladı. Sonuç olarak anne babalar çocuklarına oyunu yasaklamaya başladı. Çok iyi hatırlıyorum, bu dönemdeki yaşadığım çocukluğumda annemden az dayak yememiştim. Birçoğumuz da bu durumdan alımını almıştır diye düşünüyorum. Oyundaki eşyalarını ve hesaplarını kaybeden bazı oyuncular depresyona girdi. İntihar etmeye kalkıştı, ölenler oldu veya oyunu bıraktı. İnternet kafelerde polisler Metin iki devriyesine de çıktı. Oyunu oynayanları bol bol uyardılar. Daha neler yaşandı neler. Bir neslin üstüne kara sis gibi çökmüştü resmen bu oyun.
Metin iki yönetimi el değişti. Yine iki bin dokuz yılının sonlarına doğru Gameforge oyunun Avrupa sunucularında yaşanan sıkıntılar sebebiyle Metin ikinin yönetimini başka bir şirkete devretti. Bu şirket Zayt Games'ti. Zayt Games'in oyunun yönetimi konusunda çok başarılı işlere imza attığını söyleyebiliriz. Oyundaki hatalar büyük ölçüde giderildi, yeni grafiklere geçildi ve oyunu hepimize sevdiren P V P sistemi daha çok önemli bir hale geldi. İşte tam da bu noktada Edile, Roney gibi isimler öne çıkmaya başladı. Engin Bilir, yani bizim tanıdığımız adıyla Edile o dönem oyunun içindeki en önemli isimlerden biriydi. Kimse V S'de onu alamıyor, G M ile dakikalarca sonu gelmeyen V S'ler atıyorlardı. Tabii tüm oyuncular için bu anları izlemek de büyük bir keyifti. Hatta insanlar Edile ile aynı serverda olmak istediği için sunucuları doldurup taşırıyorlardı. Metin iki oyuncularının hala aradığı, özlediği zamanlar tam olarak da bugünlerdi işte. Oyundaki yükselişi gören Gameforge yönetimi Zayt Games'ten geri aldı. İşte tam da bu noktadan sonra Metin ikinin çöküşünün temelleri atıldı. Çünkü yönetim Gameforge'a geçirilirken oyunun kaynak kodları sızdırıldı. Bu da beraberinde oyundaki her şeyi yapabileceğiniz hileleri getirdi. Kaynak kodlarının nasıl sızdırıldığına dair herhangi bir kesin bilgi hala yok. Fakat bu durum Gameforge'un başına çok büyük işler açtı. Edile gibi server'ın en güçlü karakterlerine sahip kişilerin hesapları tek tek boşaltılmaya başlandı. Eşyaları, oyundaki paraları çalındı ve hatta karakterleri bile silindi. Hatta ortaya atılan bazı iddialarda da bu işlemlerin oyun görevlileri tarafından yapıldığı söylendi. Dolayısıyla da Engin abi gibi Metin iki için önemli oyuncular oyunu bıraktı. Hileler arttı ve P V P serverlar ortaya çıkmaya başladı. Yine bu dönemde oyuncular adeta ikiye bölündü. Hile kullananlar ve kullanmayıp oyunu kaybetmek istemeyenler. Hile kullanmayan oyuncuların saatlerce uğraştığı paralara veya eşyalara diğer oyuncular dakikalar içinde ulaşabiliyordu. Bu da elbette fazlasıyla can sıkıcıydı ve hilelerin ardı arkası asla kesilmiyordu. Biri kapatılıyordu, diğeri tekrar geliyordu. Hileler oyunun yapı taşlarından biri olan ticareti bitirmeye başladı. Oyunun kaynak kodlarıyla ilgili yaşanan bu sıkıntı beraberinde orijinal Metin ikiye rakip olabilecek P V P serverları da getirdi. Bu noktadan sonra Gameforge P V P serverlar ve hilecilerle mücadele etmeye başladı. Orijinal Metin iki vaadinde bulunan P V P serverlara ve oyundaki dolandırıcılara davalar açılmaya başlandı. Farklı karakterler, farklı özellikler sunan P V P serverların oyuncu sayısı artarken orijinal Metin ikinin oyuncu sayısı ise gitgide azalmaya devam etti. Metin üç söylentileri. Oyun bir süre kan kaybetmeye devam ettikten sonra ise Metin üç söylentileri dolaşmaya başladı. Metin üç yerine ise piyasaya sürülen Inferna oldu. Tabii ki bu Metin iki bir dönem oynamış ve bir daha aynı tadı hiçbir oyundan alamamış oyuncuları oldukça sevindirdi. Oyunun geliştiricisi olan Yamir, Webzen ile bir ortaklığa imza attı. Metin üç iddiaları tam da bu noktada alevlendi. Hatta oyunun karakter tasarımlarının bile hazır olduğu söyleniyordu.
Fakat maalesef beklenen olmadı ve Metin üç hiçbir zaman piyasaya sürülmedi. Yine bazı iddialara göre Webzen ve Yamir arasında yaşanan anlaşmazlıklar sonucu Metin üç iptal edildi. iki bin on bir yılında Metin ikinin geliştiricisi Yamir Entertainment'ın tamamı Webzen'e satıldı. Inferna. Oyuncular Metin üç beklerken piyasaya Inferna adıyla bir başka M M O R P G oyunu sürüldü. Fakat bu oyun da tutmadı. Oyun genel hatlarıyla bakıldığında Metin ikiye benziyordu. Ancak gelişmiş bir versiyon olması gerekirken grafik ve oynanış bakımından Metin ikinin yanına bile yaklaşamazdı. Böylece bir dönem Metin iki oynamış veya halen oynamaya devam eden oyuncular yine aradığını bulamadı. Günümüzde Metin iki. Şimdilerde ise Metin ikinin eski şaşalı günlerinden eser kalmadı. Geçtiğimiz günlerde Steam'den kaldırılan Metin iki uzun yıllardır güncelleme almıyor ve eski zamanlarla kıyaslandığında şu anda adeta bir avuç oyuncusu kaldı. Metin iki gibi bir M M O R P G arayan oyuncular ise P V P serverları tercih etmeye başladı. Benim gibi Metin ikinin en güzel dönemlerine şahit olmuş oyuncular maalesef ki Metin ikinin yerini dolduramadı. Dönüp geriye bir baktığımızda günümüzdeki oyunlara kıyasla bu kadar kötü grafiklere sahip ve bir amacı olmayan bu oyunun yerini doldurulamamış olması ise oldukça şaşırtıcı. Fakat bir dönem hepimizin bu oyunda çok eğlendiği aşikar. Ben burada cümlelerimi bitiriyorum fakat videoyu kapatmayın. En sona efsanelerin efsanesi bir video ekledim. Onu da kesinlikle izleyin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.
Ok sıktın adamların ninjalarına, sonra karambole sıkacaksın, tamam mı?
Gitme beyler, gitme beyler, gitme gitme gitme.
Geri gel. Herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Şamanlar gördüğün herkes bir geri gelsin.
Gitme kardeşim, gitme.
Herkes geri gelsin. Gel, geri gel. Geri gel, geri gel. E, ön tarafı bırak. Bırak, bırak. Ön tarafı bırak. X Kral T R. Gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş tekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş tekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey vermiyorsun. Çok o karambole bak Ruş tekli vur uzaktan. Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkadaki ninjalar parça bir çıkın. Al o karambole. Anasını bile sikiyoruz.
Lan lan ya lan adamsınız lan yan G G.
Haydi abicim. Adamsınız ulan adamsınız lan. Adamsın lan. Ulan saldırın oğlum. Vur ölüsüne dirisine yapıştır.
Açtan aç.
Vur devam et. Allah sizi be lan adamsınız be.
Adamsınız oğlum adam.
Adamsın lan.